Aa vallahi görmeden birisini daha sıktım ha. Aa vallahi birisini daha indirdim öyle. Ah gördün mü? Headshot yedin mi kafana? Just be there. Aslanlarım şuraya bak. Hepsi bizden be. Ay bana bir şeyler oluyor. Adam tek attı bana. Oh orada çatır çatır indirdim vallahi. Arkayı koruyun arkayı. Bak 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 bak. Geliyorum. Çıkmaz sokak. Çıkın buradan. Merhaba OyunBozan ailesi. Bugün sizlerle birlikte Big Paintball oynuyoruz. Evet şu anda direkt oyun başlıyor ya. Yani bakalım burada kaçıncı olacağız acaba? Gel buraya. Adam hemen beni vurdu ya. Hop kafada. Adam nereden vurdu beni ya? Şuraya bak. Hiç görmedim bile. Nereye gittin ya? Bakalım burada kaçıncı? Bak bak tepeye çıkmış. İn oradan. İn oradan, tepelerde oynuyor. Hop. Vallahi iki tane birden indirdim ha. Çatır çatır oynuyorum yemin ediyorum. Hop. Hayda. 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 <laughs> Mükemmel gidiyorum şu anda. Umarım böyle devam eder. Vurmayın beni ha. Bak vurmayın. Anlaşalım sizle. Gelin buraya. Neredesiniz? Nerelerdesiniz? Aha bir bak bir şeyler dönüyor. Bir şeyler var burada. Ya drone'la mı vurdu beni? Ne yaptı? Drone'la mı vuruyor beni? Geliyorum. Dayanın aslanlarım. Geliyorum. Aman ya Rabbim. Aha bak bak bak. Ne sokmuşlar. La dur şurada adam vurmaya çalışıyorum iyi mi? Bekle iki dakika bekleyemedi. Sabredemedi. Ha geleceksin oradan vuracağım bizi. Arkadan dolanıyor. Bak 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 bak. Aha bak onu da patlattım ha. Geber be. Vallahi vurdum orada. La hepsi buradaymış ya. Hadi be. Vallahi hepsini vuracaktık bak iyi mi? Vuramadık ya. Ah be canlarım. Geliyorum. Bak oradan bir şey sıkıyor. Bak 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 bak. Ya bak beni şu alet vuruyor. Bak bak bak. Silahımı değiştireceğim birazdan arkadaşlar. Daha iyi bir silah almaya çalışacağım. Biraz daha param biriksin diyorum. Öyle küçük ucuz ucuz silahlar almayacağım ya. Vallahi. Hadi be. Join Big Member. Beni niye vuruyorsun Join Big Member? Ya dur dur bir doğayım. Şöyle bir karşıya geçmeye çalışayım be adam. Hemen vurulur mu öyle? Ah geber. Gördün mü? Ah öl gitsin ya. Ah nerede? Ölüsü de gitti. Orada gelmiş bana sıkmaya çalışıyor. Bak burada bir tane kırmızılı var. Bak bak sıkacağım şimdi ona bak. Hah ne oldu? Aa inlerine girdim. İnlerine girdim. Bak ta nereden vurmuş beni? Ta nerelerden vurmuş beni? Ben bu silahı çok sevdim ya. Tek bununla devam ederim, oynarım ha. Çatır çatır adam vuruyorum. Güzel bir silah alacağım. O zaman göreceksiniz siz. Aha ya ben onların yanında doğmuşum ya. Hayda. Aman ya. Aha ne oldu? Lan beni nerede vurdun orada? Köşelere dikilmiş. Beni vuruyor oralarda. Pislik. Bak bak. Lord, Lord Skywalker beni vuruyor ya. Geliyorum geliyorum bekleyin. Bekleyin geliyorum. Ne oldu? Ne oldu yiğidim? Öyle benzemez bu iş öyle. Ya da seni aklıma kazıdım. Seni aklıma kazıdım. Bak gene aynı kişi. Gene aynı kişi beni vuruyor. Ulan sen bittin bittin bekle. Bakayım şu silah kaç paraymış? on sekiz K. Çok istiyorlar ya. on sekiz K'da görüşeceğiz sizle. Bekle. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Herkes birbirine mi sıkıyor? Ne oluyor? Birbirimize girdik. Kim kime sıkıyor belli değil. Bunların silahları güzel ya. Benimki kötü ya. Vallahi kim kime sıkıyor belli değil ya. Yemin ediyorum. Kim dost kim düşman belli değil ya. Hiç anlamadım. Bekleyin biraz daha param biriksin. Aman ya Rabbim. Hah bak burası çok güzel. Nereden vurdun beni? Orada köşede adam yok. Nerede vurdu beni ya? Bana fo bana mı fokuslandın sen orada? Zıptıkçı. Ben gidiyorum buradan. Sıkmayın bana. Sıkmayın. Aha vallahi orada birisini indirdim ha. Yemin ediyorum birisini indirdim. La ben bir beraberiz beraberiz. Bana niye sıkıyorsun? Bak bu köşede durayım. Vallahi bak buradan güzel güzel sıkıyorum ha. Vallahi bak buradan güzel sıkı indiriyorum ha. Bak sen bana bilendin çocuğum. Sen bana bilendin. Ben seni bul bulmasını da bilirim ama. Bekle sen. Ya bir bırakın köşeye gideyim be. Bir bırakın salın beni be. Aman. Nerede o?
Bak nerede? Kim vurdu beni? Sen de bittin. Seni de öldüreceğim. Ya bir bekle çocuğum, bekle bak köşelere pusmuş ha. Bak köşelere pusmuş yemin ediyorum ha. Sıkmayın sakın bana. Sıkma, iki dakika sıkma. İki dakika sıkmazsan şurada bir rahat oyun oynayacağız. Kim dost kim düşman belli değil bu oyunda artık. Birinci olabildik mi acaba burada? Burada ya adam beni bir sayıyla geçti be. Yüzdü o. O yüz olmuş, ben doksan dokuzda kaldım. Bir sayıyla geçtim beni be. Of devam. Hangi bölüme girsek acaba? Bak karar verin hangi bölüme gireceğiz. Ben de ha buraya giriyorum o zaman. Ha bu bölüme girdim. Kaç param var? on beş bin. Bu kaç para? on dört K. Bu kaç para? on sekiz bin. Bu yirmi dört bin. Seni alacağım M dört. Seni alacağım. Aa bu sefer kırmızı olmuşum. Sık. Bak kafadan sık. İlla bir tanesi denk gelir. Ah ne oldu? Öyle apışıp alırsın. Lan sen bir bırakın da oynayalım be. Bak görmeden sıkıyorum. Havalara sıkıyorum. Birisini vuruyormuşum böyle. Kimseyi görmüyorum. Sıkıyorum öyle. Bodoslama gidiyorum yemin ediyorum. Hani nerede bunlar? Ya burası da kocaman harita ya. Kimse yok ki burada. Aha gördüm. Vallahi gördüm orada birileri. Pus yaptım ama olsun. Olacak o kadar. Bak tepede. Lan nasıl silahım var o? Takır takır sıkıyor. Benim öyle silahım yok. Bekle bekle. Olacak birazdan ama. Az kaldı ha. Lan bunu vurursam şuradan var ya. Aha vallahi vurdum ha. La bir dur. Ulan hep sen beni vuruyorsun ha. Silahımı değiştirme vakti geldi ya. Biraz daha para ihtiyacım var. Nereye gidiyorum? Bak burada birisi var ha. Vallahi sık sıkıp duruyor bak. Ya bak gene aynı adam. Vallahi senden rahat yok bana ya. Ulan bitireceğim lan sizi. Sıkıyorum yemin ediyorum. Nereye sıktım belli değil ha. Öyle havaya sağa sola taşa her yere sıkıyorum. Gelin buraya. Vallahi görmeden sıktım yemin ediyorum, orada vurdum birisine. Ana ne güzel oldu. Şuraya OyunBozan yazabiliyor muyum? Ya kızım bir dur iki dakika yemin ediyorum şurada bir oynayacağız. Zaten parayı da bırakmadınız bana ya. Geliyorum dayanın. Arkadan gel. Bak gene aynı kız. Bak kızım sana ateş atmak olmaz ama yani kaşınıyorsun yani ha. Lan vurun şunu ya. Gelmiş oraya çıkmış bir de tünemiş. Bizim bölgede ne işin var senin? Bak yem attım onu oraya. O burada bir yerde. Ha ne oldu? Ne oldu? Lan. Aa vurdum. Vallahi vurdum bu sefer o kızı. Geliyorum. Ha bak bu sefer indirdim seni gördün mü? Az öncenin intikamını aldım. Bak bir yerlerde drone geziyor yemin ediyorum. Ya kim koydu bunu buraya be? Tam da ortaya koyulur mu? Neredesiniz? Bak tam şurada vardı yemin ediyorum. Vallahi vurdum yemin ediyorum kafasından vurdum. Bekle iki dakika iki dakika bekle şurada be. Şurada on sekiz bin olacak silahımı değiştireceğim. O zaman göreceksiniz siz. Bak tepedeler nasıl sıkıyorum bak. Bak geberttim onu bir tanesini. Aa aşağı düştü. Ya drone'uyla geziyor bir de. Drone'uyla geziyor. Lan ne işiniz var onun orada? Gidelim şunu sıkalım gebertelim orada ya. Aa bana sıkacak bak bak bana sıkacak orada bir de. Lan geber lan. Vallahi zar zor. Ah ne oldu? Vurdum seni sonunda. Ya biz bizeyiz. Bize niye sıkıyoruz? Lan arkadaşız. Arka, arkadaş arkadaşa sıkar mı? Lan sıkmayın boşuna boya. Yerimizi belli etmeyin bari. Geliyorum mavi takım. Kabusunuz olacak. Aa bak bak bak. Vallahi kafadan vurdum. Headshot attım ona. Ulan seni bulacağım çocuk. Seni bulacağım. Ben şu silahımı değiştiriyorum. Alıyorum gitti. on sekiz K'yı sana harcadım be. Ulan ne olur düzgün silah çık. En azından silahımı değiştirdim. Artık bak ulan ne sıkıyor orada? Anam bak gene aynı adam ha. Allah sıkıldım senden yemin ediyorum ha. Allah sıkıldım yemin ediyorum. Al lan al. Bak, aha karşıdalar. Vallahi hepsi karşıda. Bak uzaktan bir tanesini indirdim ama güzel oldu. Uzaktan bir tanesini vurdum en azından. Ulan buradan birisine sallarmışım ya. Arkayı koruyun arkayı. Oradan. Aa bak hepsi burada. Ne oldu? Aha! Ne oldu? Bir şey oldu. Aa level iki olmuşum bu arada.
Aa vallahi görmeden birisini daha sıktım ha. Aa vallahi birisini daha indirdim öyle. Bak gene aynı yerde. O gene ölecek. Aha öldü. Bak o da ölecek. Aha o da öldü. Arkadan gelmiş. Arkadan gelinir mi öyle? Sıkıyorsa yüzüme yüzüme sık. Vuramadım, çaktırmayın ha. Orada biraz gaza geldim de vuramadım çocuğu. En azından bizimkiler öldü. Sonuçta bir takım oyunu yani öyle. Ne oldu? Nereden vurdu beni ki? Al lan. Heh, kurdum en azından şunu. Gidiyor bizim şeyimizi ateş ediyor. Allah birisini daha indirir miyim acaba? Vallahi birisini vurdum oralarda gene. Arkayı arkayı kontrol edin. Arkayı, oradan geliyorlar. Arkayı bakın. Orada ne yapalım? Bütün herkesi biz mi öldürelim burada? Hadi birisine denk gelsin o. Vallahi vurdum. Yemin ediyorum vurdum. Vallahi vuruyorum. Yemin ediyorum şöyle durarak vuruyorum. Hadi be yetişmedi ha. Vallahi dibine düştü. Oradan çatır çatır sıkıyordum ben bunlara. Bak arkaya bakın. Arkaya arkaya arkadaşlar. Kimse beni duymuyor ki. Ben yine şuradan sıkacağım ya. Vallahi vurdum. Bak or kız vurdu beni. <laughs> Ya hemen ölüyorsunuz. Ölmeyin. İki, de, iki tane adam öldürün bari. Tamam mı? Ya vuramadım ya bunu. Vallahi vuramadım. Devam devam. Uzaklardan uzaklardan sıkıp vuruyorum. Ya ne işin var senin burada? Pusu yapmışlar oraya bana. Öldün. Çık. Öldün. Çık çocuğum çık. Aman yarabbim çatır çatır geliyorlar. Kaç kişi oldu bunlar ya? Hah ikiniz birden gidiyorsunuz. Bak şimdi buradan birisini alacağım. Alamadım. Ah! Geliyorum mavi takım, geliyorum, bekleyin. Ya bu vurdu bu sefer de. Orada onu vurmaya çalışırken diğeri vuruyor bizi ya. Vallahi oyuna bak, kim kime dumduma yemin ediyorum ha. Takip edin beni aslanlarım. Çıkmaz sokak. Çıkın buradan. Bir yere gitmiyormuş ya. Nereye gidiyorum acaba? Çok merak ediyorum. Arkamdan mı geldin be kadın? Arkamdan mı geldin? Kimsen? Bak ölecek. Öldü. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Seni bulduktan sonra da fazla yaşatmayacağım. Hadi bakalım. Lan yukarı çık yukarı. Aa bak bak nasıl vuruyor ya. Hah öldün, gördün mü? Ah, o da beni vurdu oradan. Ortalık alev oldu. Alev alev. Anam bak nereye ne kurmuşlar ya. Hah vurdum sonunda seni. Hiç görmedim de. Ne oluyor hiç görmedim de yemin ediyorum ha. Ben de gidiyorum. Ha headshot. Lan ne ara oradan çıkmadan vurdu beni ya. Görmüyordu ki beni orada. Sıkıyor mu lan? Al al lan. Vallahi yemin ediyorum karambole gidiyorum. Kim kime dumduma yemin ediyorum ha. on bir bin altı yüz on beş. Bu kaç paramış? yirmi dört k. Bekle seni de alırım bir ara. Hop. Ha vallahi sıktım buradan. Ne oldu? Öyle patlarsınız işte. Bak sadece kafası gözüküyor. Kazandık mı? Ne oldu? Kim kim kazandı? Kaçıncı olmuşum? bir, iki, üç, dört, beşinci olmuşum ya. Güzel. Beşinci olmak da güzel. Yani en azından adam vuruyoruz be. Köprü oynayalım. Vallahi köprüde kapışalım bu sefer de. Gelin gelin köprüye gelin hepiniz. Herkes köprüye gelsin. Köprüye gelin. Bak yine bana sıkıyorlardı. Vallahi daha taşa sıkıyoruz gene. Yemin ediyorum. Oyun bilmiyor bunlar ya. Ulan sen mi ben mi? Hadi bakalım. Aha vallahi vurdum seni orada. Gördün mü küçük olan? Aha bir tane daha vurdum. Aha bak bunları da vururum ben buradan. Ha. Bak bak nasıl sıkıyoruz. Nasıl sıkıyor? Neredesiniz? Bak kime sıktım acaba orada? Birisine denk getirdim onu ama. Neredesiniz? Ha oradan. Ulan dümdüz ortadan gidiyorum. Arkadaymış herife bak. Nereden geldin be oraya? Sinsi. Yılan. Geldi. Arkalardan gelmiş oraya. Vallahi headshot attım herife. Bak bak bizim. Ya adam çıkmış bizim tepede tepede orada. Onu görmüyorsunuz mu? Ee bunlar bizim bölgeyi ele geçirmişler ya. Lan geber lan. Aha vallahi vurdu. Ben seni de indireceğim çocuğu. Tepelere çıktım da. Ah gördün mü? Headshot yedin mi kafana? Yedin mi headshot'ı kafana? Öl lan. Kim kime sıkıyor acaba? Ya hadi be herkes birbirine sıkıyor burada. Bak bak çakala bak. Oradan bana sıkmaya çalışıyor. Allah. Vallahi vurdum ha. Lan geliyorlar, seri şekilde geliyor. Lan burada defans yapıyorum. Öldü. Ne oldu? Vallahi görmeden sıktım. Kim bilir kimleri öldürdüm orada. Sonunda öldük be. Vallahi. Ama olsun. Güzel oyun oldu arkadaşlar. Aa bak tepeden ben sıkar öldürürüm şimdi onu orada. Kaçma lan. Görüyorum seni. Ba o beni vurdu ya. O beni vurdu Ben vuramadım onu. Ha çakala bak. Oh hadi sıkıldım ben biraz atağa geçiyorum. Geliyorum. İleri arkadaşlar. İleri. Bak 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 bak. Lan X'e bas kur şuraya. Vallahi iki tane kurdum ama boş ver. Onlar aslanlarım benim, sıkarlar orada kendi kafalarına göre. Geberdin canım, geberdin. Çık. Hadi be. Çabuk çabuk. Neredeyim? Geliyorum. Dayanın yiğitlerim. Sen öldün, çık oradan. Çık. Anam vuramadım ya. Vallahi vuramadım ha. Olsun şimdi vuracağım. Ne oldu? Ana o da beni vurdu ya. Karşılıklı bu işte. Yalnız param biraz daha aslında silah silahımı değiştireceğim ya. Bak gene bir şeyler uçuyor, vızıldıyor, yemin ediyorum. Kulağımda bir şeyler vızıldıyor gene. Ya bak ulan hep sen vuruyorsun beni gene. Kul oldum herife. Çıkıyorum yukarıdan sıkayım biraz da ya. Vallahi. Vallahi beni öldürdü ya orada. Anam aşağısı mı varmış? Lan bizim drone'a niye sıkıyorsun? Anam bak. Ya buna gittim öldüm. Aşağıdan ne güzel sinsi sinsi geliyordum ya. Ah be çocuğum be. Allah az kaldı, yirmi bin param oldu. Vallahi az kaldı bak. Ben onu vuracağım, o beni vurdu değil mi? Gelin buraya. Gitmeyin bir yere. Val bak buradan sıkıyorum böyle ha. Yemin ediyorum. Ya lan beni mi vuracaksın sen? Vurdu beni, vurdu ya. Lan ne oluyor? Bombalar patlıyor bir yanda, ne olduğu belli değil. Ben şu aşağıdan gidiyorum gene. Beklemeyin beni. Diyorum aşağıdan sinsi sinsi dolanacağım orada. Bakalım burada birileri var mı acaba? Çok merak ediyorum ya. Bak gene bizim çocuklar buradaydı. Ah be. Vallahi gizli gizli dolanamadık ya. Ben gene aşağıdan gideceğim. Orası daha güzel ya. Sıkıldım buradan. Es kaza birisini vuruyormuşum. Kimse gelmedi ya. Pusayım dedim burada da. Ya gitti beni kral vurdu ya. Kral. Kral nedir ya? Ya çık şuradan. Bunu ben burada bir şeyler yaptım ama elimizden geldiği kadar. Öldün. Hehehe. Öldün. Hehehe. Drone da... Nereden vurdun beni be adam? Orada gözükmüyorum bile. Boya mı sekti? Ne oldu bana? Hanım abla güle güle. Ya bırakın şurada birisini vurmaya çalışıyorum be. Şurada bir bekleyin be. İki dakika bekleyin be. La hemen karşı. Burada mısınız lan? Vallahi bak buraya ele geçirdiler bizim bölgeyi. Ele geçirdiler. Sıkın şunlara. Aa oyun bitti. Kaçıncı oldum gene ben? bir, iki, üç, dört. Dördüncü olduk ya. Vallahi. Fena gitmiyoruz yine ama. Bence gayet güzel gidiyoruz. Fena gitmiyoruz. Herkes klasiğe geçiyor. Ben de klasiğe geçeceğim. Oha yirmi dört binimiz oldu. Alıyorum seni ha. Vallahi aldım. yirmi dört bini verdim, aldım seni. Hadi bakalım. Bu nasıl, bu nasıl silah lan? Hoppala. Feci. Saldırın. Kime sal? Ha, kimse yok derken adam çıktı ya karşımıza. Nereye sıkıyorsun acaba? Kime sıkıyorsun? Nereye? Kaç kişi var acaba orada? Zıpla aşağı. Oha beni oradan vurabildiyse vallahi helal olsun sana. Gerçekten helal olsun. Hiçbir şey diyemiyorum. Nutkum tutuldu ya. Vallahi birisini es kaza vurdum yemin ediyorum gene. Gene vurdum. Vallahi kafamın üstünden geçti ha. Yemin ediyorum. Sıyırdı resmen ya. Güle güle. Gene geliyor bak. Ses kasıyorum. Ses kasılmıyor ki. Ses yok bunda. Ya nereden geldin? Tipe bak. Geldi beni oralarda vuruyor bir de. Ne oluyor ya? Geliyorum. Ya doğar doğamaz ölür mü bir insan? Hemen kafadan öldün ya. Ha ben de öldüm. Güle güle. Bak şu an çok gizli operasyondaymışım gibi hissediyorum. Lan sen gene mi geldin lan? Gene öldürdüm onu orada. Bak şimdi arkadan pusu yapacağım bunlara. Ya Just be de. Just be de. Vurdu beni ya. Geliyorum. Aşağı atladım. Lan öl lan. Öl lan. Öl lan. Ya ben silahımı değiştireceğim. Bunu beğenmedim ya. O kadar bir de para verdim buna ha. Hiç beğenmedim şu silahı. Al bunu al, geri al. Adam vuramıyorum ya. Bak bunu güzel tık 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 sürekli ateş ediyor ya. Diğeri hiçbir şey yok. Aa, o kadar para aldılar bir de benden ya. Yazıklar olsun. Köşeden möşeden bir yerlerden gidiyorum. Aha bak kırmızı boya geldi buraya. He ölmüş o. Bak şimdi arkadan gideceğim. Ha bunlara sıkacağım. Sıkamadım ben. Ya ne ara ya? Hemen öldük iyi mi orada? Sen bizdensin. Eskaza birisini vuruyormuşum. Patla be. Patla be. Bak gene ne işin var lan orada? Kirpi kafa. Tamam sen bizden misin? Aa vallahi. Ya ah be. Ah be canım be. Hep beni vuruyorsun ha. Hep beni. Vallahi biraz da başkalarına çalış lütfen ya. Hep böyle olmuyor ama. Geliyorum. Sıka sıka gidiyorum. Hadi bak. Lan adam beni vuracak ya.
Aa bak burada. Lan sen buradan çıkmayacaksın mı? Çıkmadı. Bak gene geldim inlerine kadar girdim. Hihi. Oh be vurdum yemin ediyorum. Güle güle. Ya gitti beni o vurdu ya. Aman. En başa. Çok da uzun burası ya. Karşıdan karşıya karşıdan karşıya geçene kadar yoruluyorum yemin ediyorum ya. Oha dağlara sıkmışım yemin ediyorum. Bak soldan köşeden kimse gelmesin. Yardırın aslanlarım. Vallahi bak orada iki kişiyi harcadım ha. Ah be. Bak burada duruyoruz tamam mı? Bir tane de ben, ben kurdum buraya. Aslanlarım saydırın. Saydırın aslanlarım. Ne oldu? Lan patlamayın lan sakın. Bak size çok emek verdim ama gerçek. Benim robotlarım, benim robotlarımı öldürebileceğini mi zannet? Beni aradan nasıl vurdun be? Vallahi gitti beni ta aradan seçti vurdu ya. Bir tane de drone gönderdim. Sen bizdensin tamam. Geliyorum. Aslanlarım şuraya bak. Hepsi bizden be. Hepsi burada be. Canlarım benim be. Oradan daha çıkmadan vuruyorum onları. Ateş! Kalelerin üst başlarını yakacağız. La sakın ayrılmayın buradan ha. Atın sürekli içeriye. La öldüm la öldüm be. Hemen geliyorum bekleyin. Bekleyin. Bekleyin geliyorum. Koşun. Pusuya devam. Vallahi bak çok güzel sıkıştırdık onları. Yemin ediyorum çok güzel sıkıştırdık onları orada. Bak bunu da kuruyorum şimdi bir daha buraya. Evet evet böyle. Bak bunları burada vallahi sıkıştırdık. Yemin ediyorum dört dakika sonra bak bunlar burada var ya hiçbir şey yapamazlar bize. Neredesiniz? <laughs> Vallahi burada canlarım benim şuraya bak be. Vallahi takıma bak takım takım. Takım görün biraz. Bir tane daha kurdum. Oha nasıl vurdun beni oradan ya? Vallahi helal olsun ha. Çat diye beni gitti orada vurdu ya. Geliyorum dayanın. Bir tane drone çıkartayım. Bunları var ya burada yemin ediyorum resmen hezimete uğrattık ya. Resmen hezimet oldular ya. Vallahi billahi şuraya bak. Ne oldu aslanım oradan bana vurabileceğini mi zannediyorsun? Burada bütün mavi takım birleşmişiz. Dize getireceğiz sizi be. Ah canlarım. Sıkın. Sıkın hepsine. Bak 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 bak. Gittin o kadar insan var. Beni mi seçtin be adam? Gittik en başa döndük. Geliyorum geliyorum. Dayanın. Aha V'ye basacağım. Vallahi bir bomba patlattım. Aman da kaç kişiyi bir anda öldürdüm. Vallahi görmeden sıkıyorum. Öyle birileri ölüyor ya. Vallahi ta nereden vurdum ha. İkinci olmuşum be. İkinci olmuşuz bu oyunda da. Vallahi bence bu oyunda var ya inanılmaz bir hezimete uğradılar hem de. Vay be. Oh yemin ediyorum mükemmel oynadık. Vallahi mükemmel oynadık. Nereye geçiyorsunuz? Girişe geçtim hadi bak. Oh be. Dur dur iki dakika bir dur. Bekle iki dakika bir adam. Daha oyunun başındayız. Şurada bana yaptığın hareketlere bak. Sen bizden misin? Öz sorry. Kızım sen bizden misin? Ya bizdensin. Niye şekil şükül yapıyorsun? Orada duruyorsun. Geliyorum geliyorum bekleyin. Yemin ediyorum bu sefer de bunlar bize geldiler buraya. Ana kaçın. Kaçmayın. Savunun yiğitlerim. Oha aşağı düştüm komple. Çabuk çabuk. Ha buradan. Ha sen bizden misin? Bizim adam bizim adamı niye sıkıyorsam acaba? He ne oldu? Oradan öyle uzaktan uzaktan izliyor. Beni vurmaya çalışıyor. Köfte o. Ya nasıl vurdun beni ya? Vallahi nasıl vurdun beni oradan? Ya bir bekle be çocuğum bekle be. Aa, aha vallahi. Öl öl öl. Lan bir kaçma bir kaçma. Zıplayıp duruyor çekirge gibi. Artık onun ölmesi lazımdı yani. Orada milyonlarca üstüne boya geliyor yani. Çakal bak onu oraya koymuşlar. Arkama koymuşlar. Cüme vuramıyorlar arkamdan ateş ediyorlar. Yazıklar olsun. Ben de size sıkıyorum. Ya gördün mü? Oradan öyle sıkmaya benzemez. Sen de öleceksin. Aha vallahi kafamıza bomba yedik he. Vallahi adamlar bomba attılar bize ya. Olsun sıkıntı yok. Ne oldu lan ona? Ya ta nerelerden sıkıyor bak. Oh orada çatır çatır indirdim vallahi. Ya Ah be. Vallahi vuramadım ya. Lan nereye ateş ediyor? Bozuk mı lan o? Ya gitti beni şu öldürüyor ya. Robot öldürüyor. İnsan öldürse içim gam yemeyecek. Diyorlar robot ölüyorum. Ya. Ya çatır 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 adam vuruyorum. Öldün çık. Nereden vurdun beni? Pandoz beni vuruyor ya. Haydi haydi saldırın. Ya öyle indiririm seni işte. Ya nasıl vuruyorsun beni ya? Allah nasıl vuruyor? Seni buradan vuracağım bak. Vuramadım. Ya nasıl vuruluyorum ya? Vallahi nasıl vuruluyorum acaba ya? Bekleyin bak şimdi ne yapacağım ben. Hadi be iç, içeriye gireceğim giremedim. Vurdular beni. Aa ben aşağıdan gidiyorum. Yok ben bu sefer. Aha vallahi bomba attılar ha. Yemin ediyorum bomba attılar. Bizimkiler per. Aa her yer temizlendi ya. Kızım sen de konuşmam lazım. Ne işin var senin bu oyunda? Gitsene evine. Vallahi bana gelmiş orada ateş ediyorsun bir de. Paintball atıyorsun. Burada bana vurmaya çalışıyorsun. Hadi hadi. Kaç kişi? Ulan adam yüz sekiz kişi vurmuş. Ben otuz iki kişi vurmuşum. Adama bak be. Adam yüz sekiz kişi vurmuş. yüz sekiz. Biz de insan vurduk diye seviniyoruz burada. Allah şuraya bak. Sen kimsin lan? Ha? Bu yoktu oyunda. Sonradan mı girdi? Kim aldı bunu oyuna? Aa kim aldı? Söyleyin çıkartın şunu. Gel. O bizimmiş ya. Vallahi onu oraya kim kurdu helal olsun. Bu silah hiç güzel değil ya. Vallahi. Gittik boş boşuna para verdik o kadar. Hiç beğenmedim. Ya nasıl nasıl vurabildin beni? Gerçekten nasıl vurabildin ya? Orada o kadar bir de şekil şükül yapmaya çalışıyorum. Ya öyle öldürürler. Öyle vururum bak seni. Ta nerelerden vururum ha. Allah bala vurdum ha. Yemin ediyorum. Bu vurmuş beni. Ne ara vurdun? Adam tek attı ya bana. Allah'a tek attı herif bana. Ay bana bir şeyler oluyor. Adam tek attı bana. Lan ne işin var senin burada? Ha? Aa pis. Vallahi gelmiş vurulmuş oraya bir de. Vurun lan şunu. Ana. Bu herif bana tek atıyor ya. Vallahi tek atıyor ya. Ben de tepeye çıkıyorum. Lan aşağıdan ne vuruyorsun beni? Ne bakıyorsun bana öyle? Sinsi. Bakayım yeni bir silah alayım. Aa bombayı yedik. Bu kaç paraymış? otuz üç. Param yetmiyor ya. Alacaktım bu silahı da yoksa arkadaşlar. Vallahi bu silahı da alacaktım. Bunda devam. Devam devam bununla. Son elli beş saniye. Sanırım burayı kaybettik ya. Vallahi. Yani öyle gibi duruyor. Ha şöyle. Son yirmi üç saniye arkadaşlar. on, dokuz, sekiz. Aha ya son anda bomba yedik değil mi? Allah her yere bir şeyler. Drone muron da atıyorum. Ah kendi drone'uma sıkıyorum. Bak. Oh kaçıncı olmuşum? kırk üçüncü olmuşum yine. kırk sekiz adam vurmuşum. Evet OyunBozan ailesi bugünlük benden bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeyi ve likelamayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım çok beğendiğiniz bir video olmuştur. Ben çekerken bunu oynarken, bu oyunu oynarken inanılmaz eğlendim. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Biraz bazı yerlerde böyle sinirlendim falan ama o kadar da olacak artık. OyunBozan ailesi görüşürüz. Bay bay.